Efendim tabii on beş Temmuz darbe gecesini yaşadık. İhanet şebekesinin yıllardır, onlarca yıldır ördüğü o ağları bir gecede nasıl Türkiye'yi hem işgal hem de iç savaşa götürme sürecini yaşattığını ve kayıplarımızla birlikte belki sonrası için neleri hedeflediğini bir bir yeni yeni hedeflerle, yeni yeni haberlerle, yeni yeni detaylarla ve görüntülerle görüyoruz. İşte bugün e, Konya'da konuşan Faruk Çelik de aslında Bakan Faruk Çelik de bu noktaya dikkat çekmişti. Tamam, biz Türkiye'deki o kalkışmaya e, odaklanmışken Türkiye'de yaşananlara ve işbirlikçilerini konuşurken aslında sınırımızın öbür tarafında da neler yaşandığını müttefiklerimizin bir bir açıklaması gerekiyor dedi. İşte darbenin, daha doğrusu darbe girişiminin kodları yeni yeni çözülüyor. Bir anda belki bu kodlar çözülemeyecek ama zaman geçtikçe Türkiye Cumhuriyeti hem darbenin içindekileri hem de arkasındakileri deşifre etmeye devam edecek. Biz de hem darbeyi hem sonrasını hem de yarınki e, o büyük buluşmayı, Yenikapı'daki büyük buluşmayı konuşacağız. İstanbul Milletvekili, AK Parti İstanbul Milletvekili Halis DALKILIÇ stüdyo konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tufan Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Aslında baktığımız zaman evet, yani biz belki en azından T V Net olarak daha ilk andan itibaren o tankların hedefinin belli olduğu ilk andan itibaren yaptığımız yayınlarda hem on beş Temmuz darbe girişimini hem sonrasında yaptığımız yayınlarda da neleri hedeflendiğini ve arkasındaki güçleri bir bir masaya yatırmaya çalışıyoruz. Çok yayın yaptık ama her geçen gün sizin de dikkatinizi çekiyordur. Yeni ayrıntılar geliyor, yeni görüntüler geliyor. Bu kadar da olmaz dediğimiz, yani aslında yaşanan şey bile bu kadar olmaz diyeceğimiz bir kalkışma ama yeni görüntülerde artık bunu da mı yapmışlar diyoruz. Siz nasıl okuyorsunuz on beş Temmuz gecesini?
Evet, e, öncelikle T V Net ailesine sizin şahsınız, şahsınızda çok teşekkür ediyorum. Sadece on beş Temmuz'dan sonraki yaptığı yayın politikasıyla, bu konudaki duruşuyla ilgili değil, T V Net'in başından beri, kurulduğu günden bugüne kadar her zaman milletimizin yanında, ülkemizin menfaatlerine birlik beraberliğe hizmet ettiğini hep gördük. Buna şahit olduk. Onun için T V Net ailesine sizin aracılığınızla çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. on beş Temmuz'la ilgili tabii çok şeyler söylendi, çok konuşuldu. Yeni ayrıntılar sürekli çıkıyor. Öncelikle Allah'a hamd etmemiz lazım. on beş Temmuz'dan sonra yine burada konuşabiliyoruz, yine değerlendirmeler yapabiliyoruz. Bu milletimizin hamdolsun birlik beraberliği ve e, vatan sevgisini gördüğümüz ve yeni bir tarih yazdığımız bir on beş Temmuz gecesi yaşadık. Ayrıntıları gördükçe tabii bu ülke, bu topraklar daha önce çok alçakça hainliklerle karşılaştı. Ancak herhalde bu kadarı hiç olmamıştı. Bu kadar alçakça, bu kadar haince, çok affedersiniz, bu kadar şerefsizce bir e, kalkışma, darbe girişimi, işgal girişimi hiç olmamıştı. Tabii on beş Temmuz'un öncesi ve sonrası diye bundan sonra Türkiye'nin bir miladı olacak, değerlendireceğiz. Ayrıntılar geldikçe e, insan gerçekten çok üzülüyor. Bu kadar haini bu topraklar ne zaman bu topraklarda yetişti? Nasıl böyle bir ihanetin içinde olabildiler? Hayretler içinde karşılıyoruz, izliyoruz.
İzle, aynı zamanda izlerken de e, hükümetimiz, kurumlarımız, canhıraş gece gündüz yaklaşık yirmi iki yirmi üç gündür e, devletin içine sızmış bu e, hastalıklı yapıyı temizlemekle meşgul, bir uçtan da yeni çıkanlarla ilgili de mücadele devam ediyor Tufan Bey.
Sesinizden anlıyoruz. Zaten sürekli siz de meydanlardasınız, sürekli konuşuyorsunuz ee, ve orada hem bazı şeylere dikkat etmek için hem de o atmosferde bulunmak ayrı bir e, vazife, hepimiz için ayrı bir vazife. Bu vazifeyi de hep bir şekilde bir yerinden yürütmeye çalışıyoruz. Ee, üzücü bir olay yaşadık. Yani Türkiye olarak ikinci milli mücadele, ikinci İstiklal Savaşı, işte e, son yüz yıl içerisinde yaşadığımız en büyük ihanet ve kalkışma e, olayını yaşadık. Buna üzülüyoruz aslında millet olarak. Çünkü bunca haini, yani şöyle düşünmek lazım. Ağacı ekiyorsunuz, bir meyve ağacını bahçenize ekiyorsunuz, yıllarca suluyorsunuz. Sonra o bir meyve veriyor ama bir bakıyorsunuz ki meyvesi sizi zehirliyor. Zehirlemeye kalkıyor, öldürmeye kalkıyor ya da işte o tarlanızı tamamen ele geçirmeye çalışıyor. İşte bütün kökleriyle, yeni tohumlarıyla ele geçirmeye çalışıyor. Bir taraftan da sizi zehirleme pahasına. Ya bu işin üzücü tarafı ama sevindirici tarafı son yıllarda özellikle hep bir gerginlikten, hep bir işte kutuplaşmadan, hep işte insanlar arasında farklı görüşlerdeki e, partiler arasında, partiye inananlar, parti temsilcileri arasında bir kutuplaşmadan, ayrışmadan bahsedilirdi. Ama on beş Temmuz'da buna bir set çekti gibi görüyoruz. E bu sevineceğimiz taraf, yani şerden hayır çıkarma kısmı bu olsa gerek. Meydanları nasıl görüyorsunuz?
E, meydanlara gelmeden Tufan Bey, belki bu sizin bahsettiğiniz çok önemli. Bu kutuplaşma, Türkiye'deki kutuplaşmanın sebeplerine belki inmek lazım. Yani bu ülkede yıllardır kutuplaşmadan, gerginlikten, efendim ayrılıklardan, insanların tahammüllerinin azalmasından, efendim kavgalardan, terörden bahsetmek lazım. Niye var bu ülkede? Neden? Mesela dikkat etmek lazım. Niye hep Orta Doğu'da kan var, gözyaşı var?
Evet.
Niye Irak'ta var, Suriye'de var, Libya'da, efendim Libya'da var? Niye Türkiye'de terör var? Yani bunları irdelemek lazım belki. Toplumun bu kadar kutuplaşması, keskinleşmesi, seksen öncesinde sağ ve sol fraksiyonların birbirlerine, bu ülkenin gençlerinin birbirlerini öldürtüldüğü, öldürttürüldüğü e, Türkiye'den, bugün efendim Kürt ve Türk kavgası çıkarılmaya çalışılan, Alevi-Sünni çatışması planlanan bir ülkeyiz. Bunlar nasıl oluyor peki? Bu ülkenin, bu bayrağın altında yaşayan, bu topraklarda, bu toprakların zenginliği olan insanların birbirleriyle bu kadar nasıl kutuplaştığının belki e, içine girmek lazım. Bunu irdelemek lazım. Onun için on beş Temmuz biraz önce söylediğim gibi, milat dediğim gibi on beş Temmuz'da tabii herkesin bir hikayesi var.
Evet.
Benim de kendime ait bir hikayem var. O gün e, biz Cumhurbaşkanımızın yanındaydık havalimanında. Yani uçağında onu karşılama şerefine nail olduk.
Herkesin hikayeleri var. Ama bizim milletimizin de bir hikayesi oldu on beş Temmuz gibi. Bir hikayemiz oldu. Bir Çanakkale gibi, bir İstiklal Harbi gibi hikayemiz oldu. Onun için bu hikaye on beş Temmuz öncesi ve on beş Temmuz sonrası olarak artık Türkiye netleştirecek. Hem siyasiler hem toplumun diğer tüm katmanları, tüm kesimleri bundan sonra on beş Temmuz öncesi Türkiye'ye dönmeyecek. Dönmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü artık farklı fikirlerimiz, farklı görüşlerimiz, farklı siyasi mülahazalarımız olabilir. Ancak al bayrağın altında bu millet bir kere birleşmeyi öğrendi. Yani sizin de zikrettiğiniz gibi şerden hayır çıktı, çıkacak. Yani hamdolsun ben bu sürecin tamamen, yani biz iman etmişiz. Rabbimizden bağımsız hiçbir alanı tasavvur etmeyiz, düşünmeyiz. Rabbimizin bir hesabı var diyorduk ve onun hesabı tecelli etti. Hamdolsun. Bu milleti bölmek, parçalamak, bu ülkeyi işgal etmek. Burada e, Müslümanların, hani Sayın Cumhurbaşkanımızın var ya, çok güzel okuduğu, Müslümanlıkla yoğrulmuş yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım dediği o şiirde.
Evet.
Yani bu ülkede Müslümanlık adına hiçbir şey kalmayacaktı. Bağımsızlık adına bir şey kalmayacaktı. Onların planı oydu ama Allah'ın başka bir planı vardı. Rabbimizin planı bütün planların üzerinde oldu ve on beş Temmuz gecesi bütün planlar hamdolsun bozuldu bu milletin basiretiyle, cesaretiyle, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımızın kararlı <clears throat> liderliğiyle, cesaretiyle. Allah razı olsun. Bütün milletimizden Allah razı olsun.
Dün e, biz Kazan Belediye Başkanı'nı aldık. Kazan'da yaşananları kendi ağzından dinledik. Çünkü on beş Temmuz'un önemli noktalarından biri Kazan. Oradan kalkan uçakların e, kalkamaması için e, neler yapıldığını, orada verilen kayıplar ki Ankara biliyorsunuz en fazla işte kayıpları verdiğimiz Gölbaşı da dahil yerlerden, illerden biri. E, baktığımız zaman bu tekrar yaşamak istemediğimiz bir e, şey, olay. Ve bu olayı yaşamamak için de hepimize belirli görevler düşüyor. Geçmişte yaptığımız yanlışları tekrar etmemek noktasında hepimizin sorumlulukları var artık. Siyasetçilerde, vatandaşlarda, tüm kamu kurum ve kuruluşları da hepimizin üzerinde sorumluluklar var. Biraz önceki sorduğum sorunun devamı olarak söyleyeyim. on beş Temmuz'dan sonra, e, bundan sonra nasıl şekillenecek? Meydanlardaki o birlik beraberlik noktasında e, bunun çok farklı ayakları var. Yeni anayasa elzem artık. Yani bunu eski anayasayla bunu yürümeyeceği bir kez daha ortaya çıktı. Yeni anayasa mevzu var. Ee, yeni belki seçim sistemlerini konuşmamız gerekiyor. Belki tekrar başkanlık sistemini konuşmamız gerekiyor. Farklı yarım bıraktığımız aslında konuşmamız gereken ve faaliyete geçirmemiz noktalar var. Bu atmosfer nasıl yansıyacak yeni siyasi atmosfer?
Ben şöyle düşünüyorum e, Tufan Bey.
on beş Temmuz miladından sonra biz artık Türkiye eski kodlarıyla yani konuşmayacak. Cumhurbaşkanımızın on yedi yirmi beş Aralık darbe e, ahlaksız girişimden sonra her vesileyle paralel devlet diye adeta kendini yırttığı, adeta tüm, adeta haykırdığı ve onu söyleyeyim bu konuda Cumhurbaşkanımızın o kadar e, feryat etmesi, doğrusu e, herkes tarafından onun kadar ciddiye alınsaydı, herkes aynı tonda ciddiye alınsaydı on beş Temmuz'u yaşamamız söz konusu olmazdı.
Yalnız kaldı. Çok kişinin Cumhurbaşkanı'yla helalleşmeye ihtiyacı var. Evet.
Kesinlikle helalleşme ihtiyacı var. Çünkü hiç o günden sonra paralel e, yapıyla ilgili, ki adı o gün paralel yapı olarak konmuştu. Devletin yanına e, konmuşmuş.
Tabii. Sonradan silahlı terör örgütü olduğu da ortaya çıktı.
Maalesef. Aynen.
Evet.
Ve o günden bugüne kadar haykırıldı. Ve on beş Temmuz'a kadar mücadele edildi. Belli alanlarda ciddi mücadele edildi. Ama öyle bir örgüt ki yani anlatılır. Pirincin biliyorsunuz en e, içindeki taşlardan siyah taşın tehlikeli olmadığını biliriz. Niye? Siyahtır, ayırırsınız.
Ayıklaması kolay.
Ama beyaz taşsa bunu ayıklamanız mümkün değil. Bunların en kötü huyu beyaz taş gibi. Yani girdikleri yere benzeşmeleri, oraya efendim bir şekilde sızıp oranın e, içinde kendini kaybetmeleri. Dolayısıyla çok mümkün olmadı e, belki ayrışmaları ama e, silahlı terör örgütü haline gelmeleri, kahraman ordumuzun içerisine sızıp orada devletin e, silahlarıyla milleti vuracak, uçaklarla milleti bombalayacak kadar alçak ve hain olacaklarını gerçekten kimse düşünmedi. Yani ben düşünüyordum demesin kimse. Kimse düşünmedi ama Cumhurbaşkanımız çok net görüyordu bunların ne kadar hain olduğunu, alçak olduğunu. Dolayısıyla on beş Temmuz'dan sonra Türkiye artık eskisi ayrılıklar, eskisi gerginlikler yaşamayacak. Çünkü o günden bugüne kadar yirmi iki gündür, yirmi üç gündür meydanlardayız. Sesimden de belli zaten.
Evet.
Hamdolsun. Biz meydanlara gittiğimizde hiçbir siyasi parti e, bayrağı görmüyoruz. Hiç görmüyoruz. Hiçbir fraksiyonu görmüyoruz. Orada sadece Türk bayrakları dalgalanıyor. Sadece Türkiye'nin birlik beraberliğinin sloganları atılıyor. Buradan millet olmanın, demokrasiye sahip çıkmanın, bu ülkenin kardeşliğine sahip çıkmanın üretildiği bir mekan haline geldi Türkiye'deki tüm meydanlar. Onun için inşallah, yani Yeni Kapı'ya belki birazdan geleceğiz.
Evet, geleceğiz.
Yeni Kapı'ya geleceğiz. İnşallah ben e, on beş Temmuz sonrasındaki Türkiye'nin bundan sonra kendi içerisinde problemlerini bitirmiş ve kenetlenmiş. Çünkü vatan söz konusu olduğunda siyaset ve ayrılıkların hiçbir önemi yok. Vatan yoksa neyi konuşacaksınız? Hangi fikrinizin önemi var? Yani vatanınız tehdit altındayken, bağımsızlığınız tehdit altındayken sizin ayrı fikirler konuşmanız, ayrı projeler konuşmanızın çok bir anlamı olmaz. Onun için öncelikle on beş Temmuz sonrasında bu temizliğin yapılması lazım. Çok hızlıca yapılıyor zaten. İnşallah isabetli kararlarla bu örgütün elebaşından başlayın, yani Amerika'daki elebaşı örgütün başındaki başlayın, Türkiye'deki tüm kurumlara sızmışların her biri inşallah temizlenecek. Yani temizlikten sonra bu ülkede ne yapılacağıyla ilgili, bu ülkenin bundan sonra e, yönüyle ilgili, büyük yürüyüşüyle ilgili çok konuşacağımız, çok efendim e, tartışacağımız çok alanlarımız olacak. Şu anda o noktada değiliz. Ayrılıklarımızı değil, farklı düşüncelerimizi değil, sadece Türkiye'yi konuşacağımız bir zaman, sadece müştereklerimizi konuşacağımız bir döneme girdik inşallah. Çünkü
Şimdi tabii bir yeni kapı, iki yeni kapıya giden süreci aslında masaya yatıracağız ama sizin açtığınız bir konu temizlik meselesi. Bu kurumlardaki temizlik ama dün e, Hayati Yazıcı Bey'in yayınladığı bir genelge var. O genelgede de AK Parti ile alakalı, AK Parti içerisinde hem teşkilatlarda hem de e, diğer noktalarda ivedilikle, bu kelime çok önemli, ivedilikle ve titizlikle hemen gerekenin yapılması e, söyleniyor. Bir bilgi var mı bu konuyla alakalı? AK Parti'de hani böyle bir oran var mı? Çünkü bunun yapılabilmesi için bazı bilgileri de haiz olmak gerekiyor. Önümüzdeki süreçte AK Parti ile alakalı nedir, ne yaşayacağız, ne göreceğiz?
tabii e, çok yerinde, biraz önce söylediğimiz gibi bu yapının nasıl sızdığını, nasıl girdiği yere kendisini e, adapte ettiğini, gizlendiğini çok iyi biliyoruz. Böyle bir tehlike var. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Ben uzun yıllar İstanbul'da İl Başkan Yardımcısı, Teşkilat Başkanı olarak tüm ilçelerin organizasyonundan sorumlu il başkan yardımcılığı yaptım. Sayın İl Başkanımız Aziz Babuşçu Bey'in yardımcılığını yaptım. O günlerde çok e, zaten e, buna benzer o on yedi yirmi beş Aralık tarihinden sonra biz zaten bu yapılarla ilgili teşkilatlarda, İstanbul için söylüyorum, o kadar hassas davrandık ki, o kadar hassas davrandık ki ben İstanbul'da çok yoğun olmadığını, Anadolu'da da on yedi yirmi beşten sonra böyle bir e, sızmanın e, çok yoğun olduğunu düşünmüyorum. Ancak buna rağmen gözden kaçan, kendini gizlemiş olanlar varsa ki mutlaka her kurumda çıktığına göre burada da mümkündür. Bununla ilgili temizlikler behemhal zaten yapılmalı. Bununla ilgili Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımızın talimatı, Siyasi İşler Başkanımızdan gelen yazı var. Partimizde, efendim AK Parti kadrolarında da varsa e, aramızda barındırmamız mümkün değil. Ertelememiz, görmezden gelmemiz mümkün değil. İnsaf etmemiz, onlara efendim merhamet etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla bu örgütle bağlantısı netleşmiş hiçbir kimseyi e, barındırmamız mümkün değil. İnşallah o temizlik partimizde de devam edecek. Devletin tüm kurumlarında da devam etmeli.
yedi Ağustos'a gelelim. Yarın çok e, önemli bir miting gerçekleştirecek. Yeni Kapı tarihinin en önemli mitingine ev sahipliği yapacak. Bundan önce çok mitinge ev sahipliği yapmıştı ama kendi tarihi açısından en önemli mitinge şu anda hazırlanıyor. Biraz önce biz meydandan arkadaşımız, işte oradaki ekibimiz vasıtasıyla son kontrolleri ve yapılan çalışmaları yansıttık. Ee, yeni kapıya geçmeden önce yeni kapıya gelen süreci aslında konuşmamız lazım. İlk darbe girişiminin e, olduğu geceden itibaren e, bu noktaya gelen, gelirken e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin takdire şayan bir duruşu var. Bu noktada e, hükümetle birlikte devletin yanında bir e, figür olarak, siyasi figür olarak, bir lider olarak durduğunu ve her konuda artık aynı gemideyiz, düşmanımız aynı, bu noktadan itibaren siyaset yapmanın yeri değil, biz artık bu düşmanla, ortak düşmanla savaş noktasında tüm noktalardaki desteğimizi e, sınırsız bir şekilde göstereceğiz demişti. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun onun da desteği var fakat bir e, M H P lideri gibi görememiştik. Hatta bu son Yeni Kapı davetiyle de ortaya çıkmıştı. Yani Devlet Bahçeli katılacağını, C H P lideri ama ilk etapta katılmayacağını, bir heyet göndereceğini söylemişti. Sonrasında biraz özetliyorum ben olayı. Cumhurbaşkanımızın tekrar bir e, söylemi vardı. Kendisini bekliyoruz, orada görmek istiyoruz diye Başbakanımızın bizzat daveti geldi sonrasında ve Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısı sonrası da artık geleceklerini beyan ettiler. Bu da güzel bir adım.
Tabii.
Oradaki Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, işte ana muhalefet ve muhalefet lideri başkanının orada olması e, Türkiye'deki bu gelinen atmosferi yansıtması açısından çok önemli bir şey. Siz bu süreci nasıl yorumluyorsunuz? Ve Yeni Kapı mitinginde yarın bizi, Türkiye'yi ve gözü Türkiye'de olanları neler bekliyor?
Evet. Şimdi e, inşallah yarın e, Yeni Kapı'da siz de e, zikrettiğiniz gibi muhteşem bir miting olacak. Aslında onun adı mitingle birlikte bir itiraz olacak. O kadar yüksek bir haykırış, o kadar yüksek bir sedayla haykıracak ki tüm, biraz önce saydığınız tüm siyasi parti mensupları, siyasi partilerle ilişiği olmayan, bu vatana, bu topraklara kendine ait hisseden tüm kardeşlerimizin orada olacağı ve bir itiraz yükselteceği, bir haykırış yükselteceği bir miting yapacağız. İnşallah oradaki yükselen ses, dünyadaki, bakın altını çiziyorum, tüm mazlumların umudunu artıracak. Tüm mazlumların. Çünkü tüm mazlumlar, canı yanan her mazlum, dini, ırkı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun Türkiye'ye bakıyor. Son yıllarda hep Türkiye'ye bakıyor. Onların umudunu artıracak bir haykırış. Aynı zamanda tüm zalimlerin de inşallah yüreklerine korku salacak bir haykırışı oradan beraberce e, dile getireceğiz. Bu arada bu sürecin içerisinde biraz önce söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın sürecin başından beri başkomutanımızın, ki ben havalimanında o gün sabaha kadar yanındaydım Sayın Cumhurbaşkanımızın. Hava uçağının kapısında sabaha kadar havalimanında yanındaydım. Her şeye şahit oldum. Şimdi onları anlatmaya gerek yok. Sadece şunu söylüyorum. Yarın ahirette şehadetim istenirse Allah razı olsun. Ben böyle bir liderle yol yürümekten, onun yönettiği ülkede yaşamaktan dolayı hem ona teşekkür ediyorum, hem onun yol arkadaşlarına teşekkür ediyorum, hem de Allah'a hamd ediyorum. Allah razı olsun. Başından beri duruşu, Efendim liderliği, kararlılığı, imanı, milletinin içerisinde efendim bizlere cesaret verişi ayrı bir e, değerlendirme belki. Ama onun dışında Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın duruşu, olayın başından beri sokaklara çağırması, kendisinin biliyorsunuz Ankara'ya giderken aracına ateş edilmesi ve hiç geri adım atmadan onun kararlı duruşu. Ve ona ilaveten Sayın Bahçeli'nin duruşu ki her zaman devletin, milletin menfaatleri olduğunda buna benzer duruşlarını hep gördük. Ve e, mitinge gelmesi, mitinge gelmeden önceki duruşu Sayın efendim Cumhurbaşkanımızın davetiyle Beştepe'ye gitmesi. Yine Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanı'nın her efendim e, daha önce gelmiyorum, gelmem deyip de bugün yeniden karar değiştirip geliyor olması takdir ettiğimiz ve e, yani efendim niye öyle dedi, daha önce niye böyle dedi, bu tartışmaların hiçbirinin e, ben e, gerekli olduğunu düşünmüyorum. O gün öyle değerlendirmişti ama nihayetinde şu an geliyor ve Türkiye'nin en önemli üç siyasi akımı orada buluşuyor. Onun dışında S T K'ların hepsi orada oluyor. Yani biraz önce zikrettiğim gibi e, Tufan Bey, artık farklılıklarımızı değil bu zeminde mutlaka birlikteliklerimizi konuşacağız. Birlikteliğimiz nedir? Bir, alt bayrağın altında her birimiz bu vatanın evlatları olarak birleştik. Bu toprakların birliğini, bütünlüğünü savunuyoruz. Ve vatan sevgisinin, ben senden daha fazla seviyorum, sen benden daha fazla seviyorsun tartışmasından artık ayrılarak e, inşallah bu ülkenin geleceği için adımların atılmasının ve bu sürecin üretilip çoğaltılmasının gerektiğini düşünüyoruz. Yeni Kapı bu manada Türkiye için bir milat olacak inşallah. Muhteşem bir e, miting olacak. Muhteşemliği sadece oradaki katılım üç dört milyonun katılımı değil, oradan yükselen ses olacak. Ben İstanbul e, İl Başkan Yardımcısıyken o mitinglerde hep görevli oldum. Yani o kalabalıklarda toparlayıcı, Yeni Kapı'da, Gazlıçeşme'de AK Parti mitinglerinin hep e, il başkanımızın o gün görevlendirmesiyle hep komisyon başkanı oldum. Oralarda çok büyük katılımlı mitingler yaptık. Yani bir buçuk iki milyon katılımlı mitingler yaptık biz AK Parti olarak. Ama bugün diyoruz ki iki milyon falan olmaz. Bu artık Türkiye mitingi. Bir siyasi parti mitingi değil. Ve o gün Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Türk bayrağının dışında hiçbir bayrak olmayacak orada. Onun için Yeni Kapı süreci Türkiye için çok önemli ve üretmemiz gereken bir süreç. Bundan sonra Yeni Kapı ve on beş Temmuz'dan sonra süreç ve Yeni Kapı'dan sonra Türkiye o süreci üretecek ve bu ülkenin birlik beraberliği inşallah oradan devam edecek inşallah.
Şimdi tabii Yeni Kapı işte bizim de yakından takip ettiğimiz ve daha ilk andan itibaren, tarih açıklandıktan itibaren de çalışmalarımızı ona göre belirlediğimiz, hızlandırdığımız bir süreç. Çünkü yine söylüyorum, Yeni Kapı tarihinin en önemli mitingine, buluşmasına ev sahipliği yapacak.
E, ama tabii bir de konuşmamız gereken başka şeyler de var. Evet, şu andaki ana gündem maddemiz yarın Yeni Kapı mitingi. Oraya herkes gelecek. Biz de yani kendi şahsımızda işte bir e, sivil toplum kuruluşunda işte e, bir görev üstlenmişiz. O sivil toplum kuruluşu olarak orada olacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. E, ama bir taraftan tabii tüm dikkatlerimizi Yeni Kapı'ya çevirmişken e, son iki üç dakikalık bölümde de bir konunun cevabını merak ediyorum. İz, izin verirseniz. Evet. İşte o bizim biraz önce sizden önceki, e, sizi konuk etmeden önceki haberimizde Bakanımız Faruk Çelik'in yaptığı bir açıklama vardı. Kobani'de neler oluyor diye. Hemen öncesinde yeni yeni görüntüler ortaya çıkıyor. İşte Amerikan Büyükelçisi'nin bir paşayla buluşması, bir generalle buluşması, hiç olmayacak bir yerde bir restoranda buluşması, on dört Temmuz günü görüşmesi. Ee, biz hep söylüyoruz, yine AK Parti'den ve muhalefetten de aynı söylemler var. Yurt dışında bu işin yurt dışı bağlantıları var, arkasında ülkeler var, biz bunların kim olduğunu biliyoruz şeklinde. Bundan sonrası için evet, Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var. Biz e, duygusallıkla dış politikamızı belirlemeyeceğiz, mantıkla hareket edeceğiz şeklinde ama eski güven, hani Shakespeare'in de bir sözü var. Güven ruh gibidir, çıktığı bedene bir daha girmez diye. Bundan sonrası için ne olacak? Son iki dakikaya sığacak bir açıklama.
Evet, doğrusu e, Sayın Bakanımızın açıklaması, Cumhurbaşkanımızın her vesileyle üst akıldan bahsediyor olması bizim de değerlendirmemiz gereken, bakmamız gereken yer aslında. Biz sadece bu FETÖ terör örgütünün e, tek başına yaptığı bir eylem, e, bir alçak girişim olarak görmüyoruz. Bunun mutlak arka planının olduğunu görüyoruz. Ancak biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkeler dış politikasını duygusallıkla belirlemez, belirlemeyiz. Nihayetinde bu ülkenin menfaatleri, bu ülkenin geleceğe yürüyüşü var. Doğru. Ancak bu ülkenin de dostunun ve düşmanının ayırt edileceği bir döneme girdik artık. Biz bu noktada netiz. Müttefik olduğumuz ülkelerden müttefik gibi davranmalarını bekliyoruz. Diyoruz ki terör örgütü elebaşını bize teslim edeceksiniz. Ve bu ülkede bir darbe, bir kalkışma oldu. Her dönemde demokrasiden bahsederseniz, demokrasiyi tavsiye edersiniz. Ancak demokrasiyi görmek isteyen, vatan sevgisini görmek isteyen, sivil dayanışmayı görmek isteyen dünyanın tüm e, devletleri, tüm halkları bundan sonra Türkiye'ye bakacak. Türkiye okul oldu. Öğrenmek istiyorlarsa buraya bakmaları lazım. Onun için bize o konuda söyleyecekleri bir söz kalmadı. Düşünün, yani Köln'de miting yapılıyor. Cumhurbaşkanımızın oraya e, canlı bağlanması engelleniyor. Bunu bana Almanya izah etmesi lazım. Bu millete izah etmesi lazım.
Bir terör örgütü lideri bağlanabilirken bir cumhurbaşkanı bağlanamıyor yani.
Amerikan, e tabi, tabi hayır, Amerika'nın efendim o günden bugüne kadar böyle çok net olmayan, efendim arkasında değiliz, tamam, biz arkasında olmanızı zaten istemeyiz. Müttefik izliyoruz. İstemeyiz. Ancak kafalardaki soru işaretleri var. Bunları biz değil, siz gidermelisiniz. Tavrınızla gidermelisiniz. Ben mesela birçok iddialar var. Mesela sekiz tane askerin Yunanistan'a kaçtığını biliyoruz biz helikopterle.
Evet.
O helikopterde askerlerden başka kim vardı? Kim vardı? Sadece sekiz tane Yunanistan'a asker Asker kılığındaki terörist sığınmadı. Onun dışında kimler kaçırıldı? Bunu kamuoyu merak ediyor. Buna benzer konuşmalar merak ediliyor.
Evet.
Doğrusu Türkiye bundan sonra e, mutlaka çevresindeki tüm dostlarını ve düşmanlarını bu konuda çok net artık bu süreçte görecek. Dediğimiz gibi herkes e, tavrını bundan sonra belirleyecek. Türkiye'nin dostluğu kıymetliyse dost olmanın Türkiye'de bedeli var. Biz bu bedeli e, ödedik. E, herkesten de duruşlarını netleştirmelerini bekliyoruz.
Allah'tan Türkiye'nin düşmesi için dua edenler değil de Gazze'deki kardeşlerimiz gibi Türkiye'nin kurtulması, bu darbe girişimini atlatması için dua edenler, hatmedenler, Kur'an-ı Kerim hatmedenler kazandı diyelim. Çok teşekkür ederim efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben şehitlerimize buradan bir rahmet gönderelim, gazilerimize. Eğer bir kahraman görmek istiyorsak şehitlerimize bakmamız lazım. Bu noktada itiraz eden Türkiye'ye tahammül edemiyorlar. İtaat eden Türkiye istiyorlar. Biz büyük medeniyet yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Biz barışın, kardeşliğin hakim olduğu bir Türkiye'ye yelken açtık gidiyoruz.
Evet.
Onlar önümüzü kesmeye çalışacaklar ama biz Allah'ın izniyle bu kararlı tutumumuzu devam ettireceğiz diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim değerli yorumlarınız ve katkılarınızdan dolayı.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sayın seyirciler, bölüm, haber bültenimizin bu bölümünün sonuna geldik. Noktayı koyuyoruz. İstanbul Milletvekili AK Parti İstanbul Milletvekili Halis DALKILIÇ da stüdyo konuğumuz. Yeni saatte yeni haber ve detaylarla, yeni konuklarla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.